Mayıs ilçesindeyim. Ee, şu ana kadar tüm ilçeleri gezdim. Bugün son ilçedeyim, on dokuz Mayıs. Samsunluyum, kırk yaşındayım. Samsun'da doğdum, Samsun'da büyüdüm. Üniversite doktora yaptım ekonomi alanında. Bu seçimlerde mevcut siyasi partilerin hiçbirinden aday olmadım. Çünkü siyasi partilerin hepsi birbirine benzediği için ve halkın sorunlarını konuşmayıp liderlerin sorunlarını ve liderlerin ikbal endişelerini konu ettikleri için ben Samsun'un sorunlarını çözmek için bağımsız aday oldum. İnşallah akşamleyin evde müsait vaktinizde telefondan bakarsanız bu Doktor Murat Emir kimdir, ee, daha önce neler yapmış incelerseniz sevinirim. Sorularınız varsa sorularınızı alabilirim.
Al al bu tamam. Hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Desteklerinizi bekliyorum. Daha önce ben bir partiye oy vermiş olabilirsiniz. Yine aynı partiye oy vermek isterseniz de diyorum ki o zaman yine kurtuluşunuz yok. O zaman her evden bir oy diyorum. Yani dört kişiseniz bir tanesi bana oy verse ne eksik olur?